Merhaba arkadaşlar. Allah'ın izniyle bugün Temmuz'un 9'u ilk sazan balık avımız için fırsatımız oldu. İlk sazan balık avımızı yapmak için göle geldik. Burası Akbaş Barajı. Denizli Honaz'da olan bir baraj. Bayağı 2 yıldır falan bu baraja gelemiyordum. Fırsat olmuyordu açıkçası. Bu sefer fırsatım olmuşken bir çıkayım geleyim dedim. Allah'ın izniyle inşallah güzel bir av olur. Umudumuz o yönde yani. Bakalım kısmetimizde ne varmış göreceğiz arkadaşlar. Oltaları bayağı zamandır ellemediğim için açıkçası durumu çok iyi değil oltaların. Bayağı bayağı eskimiş de. Ama elimizden olduğu kadar şanslı deyip bir oltalarımızı atalım. Başlıyoruz. İnşallah birkaç balık yakalayabiliriz arkadaşlar. Sazan. Çok keyiflidir sazan avlaması. Hani bilen arkadaşlar bilir. Hava hafif bulutlu bir gün. Açıkçası sıcak olacağını düşünüyordum ama yok, çok fazla sıcak bir havamız yok. Bundan dolayı en azından 1-2 saatlik bir sürem var arkadaşlar. Şansımıza, kısmetimize şöyle 2 kiloluk, 3 kiloluk bir balık takılırsa alacağız. Zaten 1 kilonun altında da sazan çok lezzetli ve güzel olmuyor. Limitlerine uyalım. Ben küspe kullanıyorum. Yemlemek için küspe, sonra da boili olta kullanırım genel ama bugün alelacele oldu biraz. Direkt küspe kullanıyorum. Bakalım. İkinci oltamızı atalım arkadaşlar. Oltamız yere değdikten sonra gerginliğini alıyoruz arkadaşlar.
Sazan avının olmazsa olmazı zillerdir. Bu sesi duyduğunuz mu insanı cırcır eder. Çünkü balığın yakalandığına dair ses. İnşallah hayırlısıyla oltalarımızı attık. Şöyle geçeyim. Güzel bir av olur. En azından şöyle 1-2 kiloluk 1-2 sazan çekersek çok keyifli olur. Küçük tutarsam geriye salacağım zaten. Bakalım kısmetimizde var mı? Biraz çevreyi göstermek istiyorum size. Burası Akbaş Barajı. Honaz'a bağlı. Aydınlar ve Abaş köyleri arası, mahalleler arasında. Şu anda gayet güzel. Doluluk oranı geçen yıllara göre iyi. Yağışların faydası olmuş arkadaşlar. Bulunduğumuz da bölge burası zaten. Beni tanırsınız. Yansıma TV. Mantarcılar daha çok bilir ama balık avını da çok severim. Kısmet olursa güzel bir av olur inşallah. Bekleyeceğiz şimdi biraz. Bu bekleme esnasında da benim oltalarımda eksikler, şeyler var. Onları tamamlamayı planlıyorum. Bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar sazan avı çok keyiflidir. Keyifli dediğim şöyle bir şey. Yani böyle tetikte beklemezsiniz. Oltanızı atarsınız, zilinizi takarsınız. Ondan sonra böyle daha çok relax dinlenirsiniz. Hani huzur bulurum ben genelde sazan avında. Diğer avlarda böyle sürekli tetikte olup gergin durman gerekiyor. Anında vurup yakalamak için, ama sazan öyle değildir. Özellikle büyük sazanlar zaten atarsın, 1 saat 2 saat beklersin. Belki günlerce beklersin ama gelip bir kere kaptı mı iğneyi alır gider. Kurtulmaz zaten. Ve keyifli bir avdır. Ha bu şu anda ben kullandığım küspeleri söyleyeyim. İki tür küspe kullanıyorum ben. Bir çabuk dağılan küspe, bir de uzun vadede az alacak. Bunu nasıl kullanıyorum? Önce yemlemek için Bir gün iki gün duracaksam öncelikle bir 5-6 tane çabuk dağılan küspe atarım aynı noktaya. Bunlar bekler tabi, orada dağılır, bu yemleme yapar, balığı toplar. Ondan sonra uzun süre mesela gece saat olmuştur 10, 11, 12. Artık o süreden sonra çok fazla oltaya bakmak istemiyorsam sert geç dağılan küspelerden bir tanesi takarım. Zilimi takarım, ondan sonra ister yatarım ister yuvarlanırım ki ta o zil sesini duyuncaya kadar. Ama çabuk dağılan küspe taktıysanız bir saat iki saate bir oltayı kontrol etmeniz lazım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu küçük büyük olta var. Şu hizadaki oltam. Şu hafif hafif ucunda oynama var. Bu demek oluyor ki küçük balıklar geldi. Tabii ki bizim işimiz küçük balıklarla değil. Büyük balık zili şıngırt diye öttürtmesi gerekiyor. O zaman ha biz tamam yakaladık. Bakın nasıl hareket ediyor. Baya baya ciddi ciddi ama demek ki küçük küçük balık olduğu için böyle oynatıyor. Bu da hani küspeyi yavaş yavaş tırtıklıyorlar. Hatta diğer olta da hafif hafif hareketlenmeye başladı. Bakalım inşallah. Bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bu barajda genelde aynalı sazan ve normal sarı sazan bulunuyor. Başka balık yok. Olmadığı da daha iyi. Çünkü eğer yırtıcı balıklar olduğu zaman küçük sazanları yiyor, üremesini engelliyor. Ama burada tabii sadece şey olduğu için üremesi çok şey. Güzel bir baraj. Gerçekten de benim hoşuma gidiyor. Önceden ilk açıldığı zaman 8 kiloluk 9 kiloluk sazanlar çekildi ama şu anda o kadar yoğun gelmiyor. Genelde böyle 750 gram 1 kilo arasında geliyor ama onlar da ufak olduğu için sazanın küçüğü güzel olmaz. Dediğim gibi yani gelmek isterseniz Denizli'ye yaklaşık burası 35 kilometre falan Denizli merkeze. Gelip böyle en azından bir gece burada geçirebilirsiniz. Çadır kurabilirsiniz çevresinde. Uygun yer, geniş bir baraj. Öyle çok sıkı sıkış tepiş olmuyor. Bu karşıda iki araba var mesela. Ondan sonra bu taraflarda şu anda görünmüyor. Önceden çok yoğun oluyordu ama demek ki şu sıra pek geleni yok. Ama güzel, keyifli olur. Bir taraftan bekliyoruz. Yani attık oltamızı. Kısmet diyoruz. Bir taraftan da tabii muhabbet ediyoruz. Tek başıma geldim bugün. Hani yanımda gelecek kimseyi bulamadım. İnşallah ilerleyen haftalarda arkadaşlarla bol bol geliriz bu sezonda. Bol bol keyfini çıkartırız bu balık avlamanın diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şu küçük olta çok güzel bir vuruş yaptı. Bakın hala hareket ediyor. Bakın. Evet. Çok güzel bir vuruş yaptı. Ve geriye doğru geldi büyük ihtimal. Bakın şimdi olup olmadığını göreceğiz zaten. Ama terslik. Heh. Evet. Bakalım hissedebileceğiz mi? Var mı bir şey? Hala daha şey yok. Hani vurup çekilmiş olabilir. Vurup bırakmış olabilir. Hani sazandır bu. Tamamen akıllı balıktır ne de olsa. Sazan gibi diye bir söz olsa da. O yüzden acele etmeyeceğim çekmekte. Biraz daha şeyine bırakacağım. Bakalım tekrardan şeyi şu olmuş olabilir. Balık iğneyi aldıktan sonra geriye doğru bize doğru geliyor olabilir. Çünkü sürekli misine boşa düşüyor. O yüzden de tam hani gerçekten balık var mı yok mu kestiremediğim için bir şey diyemem. Bakın evet, gördünüz mü hareketi? Dedi ki balık ben buradayım, beni çek diyor. Bakın. Evet. Fazla fazla şey yapmayalım. Bir çekelim bakalım. Ufaksa da geri salarız. Çok fazla direnmiyor arkadaşlar. O yüzden çok küçük, büyük bir balık olduğunu sanmıyorum. Ufaka benziyor. Bakın. Arkadaşlar ne kadar diyeyim, yaklaşık boyut olarak bir karış falan. Ama bu limit altı. Limit altı olduğu için bu balığı almayacağım ben. Çünkü inanın bu balığı yakalayıp yemektense salın bir dahaki sefere daha büyük olacak. O yüzden ben şimdi salıyorum. Tabii ki bizim yemi tamamen dağıtmış şeyimiz, balığımız arkadaşlar. Tekrardan küspe takacağım. Bakalım kısmetimiz varsa daha devam edeceğiz avlamaya. Bir küspe daha takalım.
Diğer aparatların kullanmasını çok sevmiyorum arkadaşlar ben. Bu benim kendi tasarımım bir aparat. Bunu kendim yapıyorum ben. Kullanım olarak da gayet güzel oluyor açıkçası. 3 iğne sazan iğnesi zaten. 2 numaralı sazan iğnelerinden. 3 iğne oluyor. Ha, verimli bir şey olta türü. Hazır aparatlar çok güzel olmuyor. Belki çok verim alamıyorum ben onlardan. Ondan dolayı bundan şey yapıyorum. Kullanıyorum. Bakalım. Bir tane çektik. 750 gram veya yarım kilo 750 gram arasındaydı. Ufak olduğu için, limit altı olduğu için geriye saldım. Bence de kurallara uyun. Gerçekten de güzel ve keyifli olmuyor o balığı yakalaması. Yemesi de. Salın, büyüyünce yakalayın. Tekrar oltamızı attık. İnşallah tekrar daha şöyle güzel, daha iri, güzel bir balık çekeriz. Siz de keyfini alırsınız. Bence küçük de olsa yakalaması çok keyifli. Geri saldım. En bence doğal olanı da o. Bakalım. Şimdi beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük oltam burada, bu tarafta. Bu bayağı bir zamandır sessiz ama o gerçekten de şaşırttı beni. Direkt aldığı balığı. Bakalım. Yaklaşık yarım saat 45 dakika geçti arkadaşlar. Bir tane küçük işte 50 yarım kilo 750 gram arasında bir tane sazan çektik. Sarı sazan. Ama limit altı ve küçük olduğu için geri saldım ben onu. Şimdi eklemeye devam ediyorum. Bakalım biraz daha bekleyeceğim.
Bir de lütfen arkadaşlar şu balık avlamayı, ondan sonra ne diyeyim mantar avına giden, yani doğaya çıkan kişiler lütfen çörünü çöpünü buralarda atmasın ya. Gerçekten şöyle bakıyorum da etrafa yazık ya, insanın içler acısı halde. Ya ne yiyip istiyorsan ye iç ama böyle pisliğini geriye bırakma arkadaş. Poşete koy, götür, şeyde at ya, çöpe at. Yazıktır, bunlar kaybolmuyor işte arkadaşlar. İnsana iç acıyor. Yazıktır. Lütfen buna dikkat edelim. Doğayı biz ne kadar korursak o da bize o kadar güzel şeyler sunuyor. Zaten sunuyor da daha güzel şeyler sunar yani. Büyük olta biraz hareketlendi ama küçük balık olma ihtimali çok yüksek. Açıkçası sürekli geziyor. Büyük ihtimal küçük balık belki de takıldı. Bu durumda nasıl oluyor onu söyleyeyim. Küçük balık takıldıysa eğer zili çaldıracak kadar büyük olmadığı için ipi bir şeyi gerdiremiyor. Ama ne yapıyor? Bizim küspeyi dağıtıyor tamamen. Küspeyi dağıttıktan sonra da zaten hani yem gidiyor. Yem gittikten sonra da boş boşuna bekliyoruz. Ama ne yapacağız? Yapacak çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi biz umutla bekliyoruz. Bekleyelim biraz daha. Geldi herhalde arkadaşlar, bakalım. Bu biraz daha büyük gibi. İnşallah. Arkadaşlar. Ah, sakin. Sakin balık. Tamam, salacağım. Bu da dediğim gibi ufak bir balık arkadaşlar. Hani limit altı, gerek yok. Bunu alıp hani bu balığı alıp yiyeceğim diye uğraşmayın bence. Kendi kendinize eziyet edersiniz. Kılçıktır her yeri. Ondan dolayı bunu geriye salalım. Bir dahaki yakalayışta daha büyük olacak. Ona inanın.
Bu büyük oltadan bayağı bir zamandır ses yok. Öbürkünden iki tane çektim. Ondan dolayı bir çekip bir bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemi almışlar arkadaşlar. Küçük balık geldiyse yemi alır gider.
Beklemeye devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi de şu büyük olta, bakın. Zili görebiliyor musunuz bilmiyorum. Nasıl hareket ediyor. Ve şu zil sesi var ya, çık çık çık. İnsana huzur veren en büyük sesler. Bakalım ne gelmiş. Var bir şey ama küçük olma ihtimali var arkadaşlar. Göreceğiz. Herhalde saldı arkadaşlar. Tekrar atalım onu. Küspemiz dağıldı arkadaşlar. O yüzden çok fazla bir şeyimiz yok.
Bu sefer de o hareket etti arkadaşlar. Bunu şimdilik şey yapıyorum. Bırakıyorum bu oltayı. Olursun. Arkadaşlar yarım saattir bir hareket yok oltada. Şimdi çekip bir bakacağım. Zaten küspem başka yok. Eğer küspe dağıldıysa artık avımızı bitiririz. Eğer dağılmadıysa sağlam çekebilirsem bir daha sefer atarız. Gördüğünüz gibi küspe gitmiş arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bugünkü avımız burada bitti. Küspeyi fazla getirmemiştim. Hemen döneceğim zaten diye. Ama güzel bir avdı. Kötü değildi arkadaşlar. İki tane limit altı balık, sazan, sarı sazan yakaladık. Onları da geri saldık zaten.
Çok fazla da hani şey değildim. Çünkü uzun vakitli gelmiyorum. İnşallah kısmet olursa ileride hani gece çadırla gelir, çadırla kalırım. Kaldığım zaman siz de zaten görürsünüz. O zaman daha keyifli oluyor. Ve daha uzun. Tek başına olduğu zaman biraz sıkıcı olabiliyor. Biraz 2-3 kişi geldiği zaman daha keyifli olabiliyor bu. Avımızı bugünlük bitirdik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir ortam gene de. Size de tavsiye ederim. Balık avlamak güzeldir. Görüşmek üzere yeni avlarda. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Mümkünse de abone olun ve beğenin. Teşekkürler. Görüşmek üzere.